Aman Tanrım. Sherlin burada ve güvenlik görevlileri de beni arıyor. Sanırım başım belada.
Aptal kız. Telefonumu düşürdü.
Hadi kalk. Kalk dedim, kalk.
Ben bir şey yapmadım.
Yapıp yapmadığınızı müdürün odasında göreceksiniz bayan, hadi.
Hayır. Lütfen.
Hadi gidelim.
Lütfen ben bir şey yapmadım.
Hem yapıyorsunuz hem de yapmadım diyorsunuz. Hadi benimle gelin.
Lütfen.
Çabuk acele edin.
Lütfen durun, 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 durun. Lütfen sadece onu götürmeyin. Ben de onunlayım.
Harika, benimle gel. Hadi yürü.
Bırak.
Neden buradasın?
Yürü.
Sensiz hiç iyi hissetmiyorum.
Çok kötü şaka yapıyorsun.
Evet öyle.
Ha,
Hadi çabuk çabuk çabuk. Hey, hadi biraz hızlı ol. Hadi çabuk ol Preeta.
ne yapacağız?
Durun!
Hadi acele et.
Ay!
Hey durun, kaçmayın. Durun. Durun. Durun dedim.
Hadi çabuk ol gidelim.
Kaçmayın, durdurun onları.
Hey durun! Arabayı durdurun!
Durun, kaçmayın.
Hey durun, kaçmayın!
Durun. Hey.
Kaçmayın!
Ah Tanrım. <laughs> Aman Tanrım. Bütün güvenlik görevlileri bizi kovaladı. <laughs>
Başka bir şey düşünemedim ki.
Bu çok komikti.
<laughs> Oh.
<laughs> Ay Tanrım. Bugün çok eğlendim ben Karan. <laughs> Ay. <laughs>
<laughs> İnan bana. <laughs> Bak, hiç bu kadar çılgınca bir şey yapmamıştım.
Ay. Ay. Ben de hiç bu kadar heyecanlı bir iş yapmamıştım. Aman Tanrım, çok korktum. <laughs> Ay.
<laughs> Biliyorsun, böyle anlarda zamanında dışarı çıkmak çok önemlidir.
Bence böyle durumda başarıyla kaçmak çok daha önemli. <laughs> Ay.
<laughs> Bunu da başaramadık. <laughs>
<laughs> Ay.
Kim o?
Sanırım Şirişli geldi anne. Markete gitmişti, o gelmiştir.
Bu saatte mi?
Aynen öyle.
Kim o?
İyi günler.
Onu daha önce görmedim.
Anne, bu beyefendi Srishti ve Preeta'nın eski bir arkadaşı.
Bu saate geldiğim için çok özür dilerim ama benim hatam. Sizinle daha önce tanışmalıydım. Bayan Arora, ben sizin müstakbel damadınızım efendim. Ben Preeta'nın nişanlısıyım. İyi günler babaanne. İçeri alırsanız size her şeyi anlatırım. Teşekkür ederim.
<laughs> Ay.
Hapşi. <laughs> Evet.
Sen iyi misin?
<laughs> Bu gülmeye engel olamıyorum Preeta. <laughs> Karnım ve yanaklarım ağrıyor artık.
Ay. <laughs>
<laughs> Hapşi. <laughs>
Karan, galiba sen biraz üşüttün ha?
Yanılıyorsun. Ben çok iyiyim.
Ama elbiselerin ve saçın ıslak Karan.
Preeta, ben iyiyim.
Aa, dur bekle. En azından seni kurulamama izin ver.
Senin saçın da ıslanmış Preeta. Silmeme izin verir misin?
Ben kendim yaparım.
Lütfen ben yapayım.
Hayır, teşekkür ederim.
Bu nasıl oldu? Yani Preeta bize bundan hiç bahsetmedi.
Lütfen açıklamama izin verin, olur mu? Aslında Preeta ve ben ufak çaplı bir tartışma yaşadık. Kıskançlıktan yaşanan bir kavgaydı sadece. Bu kadar basit. Ve ben de size gelmeyi düşündüm. Sizinle tanışmak ve dualarınızı almak için geldim efendim.
Ama
Preeta'nın kiminle evleneceğini öğrenmeniz sizin de hakkınız.
Ölen kocanızın onayı var. Bay Arora beni size damat olarak seçmişti. Bana inanıyordu. Preeta için en iyi aday benim efendim.
Ama Preeta bana bundan hiç bahsetmedi.
Bana kızdığınızı çok iyi biliyorum. Evet, haklısınız. Ben de ona çok kızdım efendim. Canıma tak etti. Preeta'dan daha fazla uzak kalamadım. Ben de onun için buraya Mumbai'ye geldim. İnanın kızınız Preeta'yı çok seviyorum ben. Onsuz yaşayamam. Preeta benim ilk aşkım. O da bunu biliyor.
Dünyada çok çeşit insan var, değil mi? Bazıları bizim için her zaman bir tık daha özeldir. Diğerleri ise bencilce bizim hayatımızda olurlar. Onlardan biri işte.
Şirişti'nin söylediğine...
Efendim Srishti hala çok yaramaz bir çocuk. Ve Preeta'yı her zaman ondan uzak tutmanızı diliyorum. O bu yüzden benden hoşlanmıyor. Lütfen beni dinleyin. Bu evliliğe itirazınız var mı? Oğlunuz olmadığına göre ben sizin oğlunuz olurum. Ve Preeta o söz konusu olduğunda onu her zaman mutlu edeceğim. Ayrıca Srishti'yi de kardeşim olarak görüyorum. Ve sizi temin ederim ki sizin için bir oğul, Preeta için de iyi bir koca olacağım. Ben sadece dualarınızı istiyorum. Bu kadar.
Evet, Preeta mantıklı bir kızdır. Ama eğer kızım hayatını seninle geçirmeyi seçtiyse doğru kararı vermiştir. Eğer siz aranızda anlaştıysanız neden itiraz edeyim ki?
Sonunda. İşte şimdi amacıma ulaştım. Şimdi de bunu Preeta'ya söylemem gerekiyor. Preeta'nın annesi evliliğime itiraz etmedi. Peki ailemi nişan töreni için buraya çağırabilir miyim?
Ne? Siz nişanlı değil miydiniz? Biraz önce bize damadınızım dedin.
Aslında nişanımız iptal edildi.
İptal mi edildi? Neden iptal edildi?
Bay Arora'nın sağlığı hiç de iyi değildi efendim. Yani ona ne söylemeliyim? Onlardan mülk talep ettim. Bunu onlara söyleyemem. Biz nasıl nişanlanabiliriz ki? Bay Arora maalesef zamansız öldü. İşte bu yüzden.
Ben hemen dönerim.
Ben...
Hemen dönerim.
Ben sana bakmıyordum.
Ben senin bana baktığını hiç söylemedim ki Karan.
Demek istediğim bu değil. Aslında demek istediğim videoyu beraber izleyelim.
Ne videosu?
Otelde Sherlin'in odasının önünde çektiğimiz video.
Aa evet. Evet, o videoyu izlemedik.
Evet.
Hadi telefonunu ver.
Tamam.
Hadi videoyu izleyelim. Umarım değerli bir şey kaydetmeyi başarmışızdır Karan. Neden hala çıkmadılar?
Sherlin. Bu o. Ne?
Yüzü kapalı.
Evet, yüzü kapalı.
Karan lütfen videoyu geri sar.
İşte.
Maalesef adamın yüzü görünmüyor. Bu demek oluyor ki Karan, bütün çabamız hepsi boşa gitti.
Hey, lütfen üzülme. Ha? Apş! <coughs>
Aa, şimdi bunları boş ver. Hadi eve gidelim. Üzerini değiştirmen gerek. Değiştirmezsen hasta olabilirsin. Hadi.
Hey, dur bekle. Ben sana üzülme dedim. Tamam. Biz Sherlin'i suçüstü yakalayamadık. Ama Sherlin'in bir erkekle olduğuna eminiz, öyle değil mi?
Evet.
Bir dahakine Sherlin'i elimizden kaçırmayacağız. Çünkü bu konuda gerçekten çok iyisin.
Ay, hadi gidelim. Çabuk ol. Yoksa hastalanacaksın.
Raghuver gitti. O bizi sonsuza dek terk etti. Beni, çocuklarını, seni terk edip gitti anne. O artık yok anne. Bir daha asla geri gelmeyecek. Bir daha asla onu göremeyeceğim.
Neden o adam için ağlıyorsun? O bizi şimdi bırakmadı ki. Çok uzun zaman önce hayatlarımızdan uzaklaştı. Lütfen bu adam için üzülüp durma. O benim tek oğlumdu. Ona öğrettiğim değerleri yok saydı. O gerçekten çok kötü bir şey yaptı. Beni de incitti. Onun için ağlamamalısın Sarla. Bizim yanımızda olmadı. O isteseydi bizim yanımızda olurdu.
Haklısın anne. Ama buna rağmen benim bir umudum vardı. Biliyor musun? Ben neden bu kolyeyi takıyorum? Annem evli kadınlar bu kolyeyi takmak zorunda derdi. Bu kolyeyi her zaman bir umutla taktım ben.
Bir gün yaptığı hatanın farkına varıp bize geri dönmesini bıkmadan, usanmadan bekledim anne. Bekledim. Bir gün bana da sana da yaptığı yanlışı anlayacaktı, dönecekti, özür dileyecekti. İşte boynumdaki bu kolyeyi her zaman bu umutla taktım ama bugün o umut bile paramparça oldu. Bitti anne. Çünkü o asla geri dönmeyecek. O zaman bunu neden takayım?
Hayır Sarla, hayır.
Çıkaracağım. Ama
Bunu yapmayacaksın. Onu çıkarmayacaksın. Hiçbir zaman. Bu asla evlilik kolyen olmadı. Sen beni annen olarak görüyorsun, öyle değil mi kızım? Bu yüzden sözümü dinle ve onu asla çıkarma. Ağlama Sarla. Sen çok güçlü bir kadınsın. Yenilgiyi asla kabul edemezsin. Sana saygı duymayan bir adam için sakın ağlama. Sen onun karısı değilsin. Bu yüzden lütfen ağlama.
anne, ben çok yanıldım.
Evet.
Benim biricik kızlarım yıllardır onunla birlikte yaşadı.
Hayır.
Yıllar sonra onları gördüğüm için çok mutluyum. Ben hata yaptım. Kızlarıma bir kez olsun babalarının sağlığının nasıl olduğunu, ne halde yaşadığını sormadım anne, sormadım. Ben hiçbir zaman ona iyi bir eş olmadım.
Tamam, tamam. Öyle düşünme. Sen bir erkeğin sahip olabileceği en iyi eşsin. Ben buna şahidim. Evet. Kızlarım bunu sana söylemedi. Senden sakladılar. Çünkü bunun bir nedeni vardı. Onlar senin ağlamanı istemediler. Kızların seni seviyor. Üzgün olmanı istemiyorlar. Dediğimi yapacak mısın? Senin annenim değil mi? Kızların seni böyle görmesin canım. Evet, bu çok acı. Daha fazla üzülmesinler. Onlara söylemeyelim. Gerçeği bildiğimizi öğrenmesinler.
Peki anne, onlara söylemeyeceğiz. Kızlarım bunu bildiğimizi öğrenmeyecek anne.
Evet. Evet.
Artık babaları yok. <laughs> Anne.
Benim yanımda istediğin kadar ağlayabilirsin. Ama bugünden sonra bir daha ağlamana izin vermeyeceğim. Tamam. Hadi ağla kızım.
Karan, her şey için sağ ol.
Tıpkı Rişap gibi konuştun. Sen de onun gibi resmi konuşuyorsun.
Yani bunun nesi kötü? Buna görgü derler. Ben Rişap'ın ne kadar görgülü olduğunu biliyorum.
Öyle mi?
Evet.
Dur bekle.
Ne oldu?
Ne?
Hadi, ne oldu? Ben de görgülüyüm. Rişap kadar iyiyimdir. Hadi gel.
Ay!
Aa, üzgünüm.
Görgülü halin bu mu? İşte senin görgün.
Ama
Ben daha arabadan çıkmadan kapıyı hemen kapattın. Elbisem kapıya sıkıştı.
üzgünüm, sana yardım edeyim.
Ay bırak kalsın. Ben yaparım.
Yardım edeceğim.
Hayır, ben yaparım.
Tamam.
Ay. Ama kapılar kilitli. Lütfen açar mısın? Bunu çıkaramıyorum. Lütfen bana yardım et.
Bana mı dedin?
Evet, yardımını istiyorum.
Lütfen. Tatlım, lütfen yardım et de. Ha evet, diyecek misin? Söyle.
Tamam peki. Tatlım lütfen bana yardım et.
Neden bu kadar resmi olduğunu bir türlü anlamadım. Sana yardım edeceğim. Hadi kenara çekil.
Dikkat et, yırtılır.
Hayır, yırtılmaz.
Olamaz.
Affedersin. Bunu istemedim. Benim hatamdı.
Sorun değil. Hadi bunu çıkar.
Onu bağışlamayacağım.
Nasıl yani? Bu kadar basit miydi?
Üzgünüm.
Ay, her neyse. Dinle. Sherlin'i suçüstü yakalamak için tüm çabalarımız boşa gitti. Ama yeni bir şey bulmamız gerekiyor. Zaman kaybedemeyiz. Şimdi gitmen gerek. Çok geç oldu.
İyi geceler.
İyi geceler.
Acı kabak.
Evet.
<laughs> Demek bu ismini seviyorsun.
Ay.
O yüzden bana cevap verdin.
Biraz önce söylediğimi duymadın mı? İyi geceler.
Preeta bu kriket oyuncusuyla görüşüyor. Ama benimle konuşmaya vakti yoktu. Ayrıca bu vakte kadar onunla vakit geçiriyor. Preeta bugün yaptıklarının bedelini çok pahalıya ödemek zorunda kalacak. Sen beni hiç düşünmedin. Hile yapıyorsun. Bekle Preeta. Seni mahvedeceğim ve acı çekmeni sağlayacağım.
Ah. Hey, evin kapısını kim açık bıraktı? Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.